Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ben 10.000 kupa oldum. Leon'um var. Bir sürü karakterim var. En son Cin'i çıkardım. En fazla kupam 1012'ymiş. Onu öğrendim ben daha yeni. Evet, bugün oyunumuza yeni bir tane, hatta 2 gün 19 saat sonra yeni oyunumuza Sprout gelecek. Gizemli olarak. İsterseniz sizinle bir deneyelim onu. Evet. Başlıyor. Evet. Atıcıymış. Onu öğrendik. Ultisine bakalım. Ultisi de güzelmiş. Oo. Kelebek. Şunu şöyle şuraya sıkıştıracağım. Sprout çok güzel bir karaktermiş. Şöyle şuraya atalım. Arkadaşlar kendisine doğru çekiyor. Şöyle şuraya atarsak olmadı işte. Üzüldüm. Şimdi çıkalım. Ay yine dene demişim. Çıkmak istiyorum. Evet. Dostluk maçı yapalım. Çünkü ben kupa kaybetmek istemiyorum. Ama ben sizin için bir tane maç yapmak istiyorum. Onu da Rico ile yapacağım. Arkadaşlar Ricochet'i mi kullanayım? Normal Rico'yu mu kullanayım? Siz Ricochet mi diyorsunuz? Yoksa Rico mu? Ben sizi duyuyorum. Yeni halini oyna diyorsunuz. Ve Rico'yu seçiyorum. Ve başlıyoruz.
Uçtuk. Çok güzel oldu. Bize hız katmış oldu. Nereye gidecek çok güzel. Şurada saklanacağım. Şuradaki koltuğu kesmek istiyorum. Arkadaşlar ultim doldu. Şimdi buna tek atma vakti diyecektim, tek atamadım. O bana iki attı. Öldü benim takım arkadaşım. İşte ben bundan korkuyordum. -4 yedim çünkü. Arkadaşlar 10.004 kupaya düştük. Ve şimdi devam ediyoruz. Birisini almak istiyorum. Benim takım arkadaşıma diyeceğim şey kendime oldu. O kadar oynuyoruz. 1000 kupaya düştük. 1000 diyorum ya, 10.000. Arkadaşlar ben size arkadaşlarımı göstereyim. Yanlışlıkla şey yaptım. Şahmat. O benim sınıf arkadaşımın abisi. Haktan Pro, anladığınız gibi Haktan. Benim ana sınıf arkadaşım. Hiranur benim yine sınıf arkadaşımın ablası. Evet, size şeyi göstereyim. Bakın bu da benim Jackie hesabı. Böyle bir tane hesap. Bu benim tabletimin hesabı. Babamın telefonundaki hesabı. Onunla hiç oynayamıyorum. CFF bu hesabın neydi? Hesabın yedek hesabı. Bu hesabın yedeği. Kulübüm yok. Kulüp arıyorum.
Arkadaşlar, Alex ve tayfası yazıp katılabilirsiniz kulübe. Evet. Bu. Buna katılalım. Evet. Kulübümüz 13 kişi. Benim değil. Aslında. Bakın. Benim tabletimin hesabı. Bu da benim kuzenim. 2000 kupa. 2600. Bu da benim kuzenimin ablası. Onun da Jackie'si var. Bakalım Sprout gelince Sprout'u çıkartabilecekler mi? İsterseniz sizinle Brawl TV izleyelim. Arkadaşlar çıkalım bence ya.
Let's see what's buzzing.
Şimdi savaş günlüğü diyorum. En son 5. oldum. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Burada 332 kupayla eksi 4 yedim. Az önce yine. Şimdi şunun birinciliğimin tekrarını izlemek istiyorum. Pam'le birinci olmuşum.
Bakın arkadaşlar, ben o kadar yürüdüm. Mortis'ten önce kutu aldım. Gördüğünüz gibi. Ama hakkını vermişim. Değil mi arkadaşlar? Onu aldı. Ben onu kestim. 7'li olduk. Hatta 9'lu olduk. Sonra şunları biraz kesmemiz zor oldu. Ben böyle geri dönmüşüm. Talet kurmuşum. Ve şimdi kazanma vakti geldi. Yani lazım da böyle bir kazanmak. 11. 11'liyiz. Ve Noemi işi bitiriyor. Bakın. Böyle kazanmışım. Şimdi dostluk maçı yapalım. Bakalım üçlü mü olmuş şeyi? Yok. 2. Ama ben Frank'e yeni eklendi gibi zannediyorum. Yok. Ona da şey olmamış. Eklenmemiş. Ama aksesuar eklendi. Aktif gürültülü önleme. Vay, bunu denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kaçacağım hemen. Evet. Evet arkadaşlar. Bitti. Ve birinci olduk. Şimdi arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Yıldız gücü. Tam. Aksesuar. Tamam. Bunun artık istediğim gibi oynayabiliyorum.
Arkadaşlar, öldüm ve 5. olduk. Arkadaşlar, size bunun aksesuarını göstereyim. Böyle her tarafa. Arkadaşlar, ben Piper kesmeyi çok seviyorum.